Evet, şimdi Ankara'ya uzanıyoruz sevgili seyirciler. Ankara'da karşımda araştırmacı yazar Doktor Nuri Kaplan var. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Sayın Kaplan, bu cilvegözü saldırısının detaylandırırsak bize aslında şifrelerini anlatınız diyeceğim. Ve özellikle hani bu CHP'ye gösterilmemesi, bunun yankıları, bunun altında neler var? Bize onları bir açıklar mısınız?
Evet, teşekkür ederim. Siz de haberde sundunuz bilinmez bir bulmaca gibi diye. Fakat bu işin bilinmezi bulunmazı pek yok. Niye bazı soruları ortaya atarsak, bazı sorulara cevap ararsak bu işin arka planını biraz görmüş olabiliriz kanaatindeyim. Bir defa 150-200 bin kişilik bir şehir kent, konteyner kent oluşturuldu. Mülteciler kenti. Suriye'den gelen hem mülteci hem de içerisinde Suriye devletine karşı isyanda bulunan isyancıların bulunduğu, bombacıların bulunduğu bir grubu biz Türkiye olarak besliyoruz. Ve bu cilvegözü kapısı da işte bu bombacıların, bu mültecilerin geçişinin sağlandığı kapı. Yani şu anda halkımız şunu bilsin. Cilvegözü kapısından normal Suriye vatandaşının Türkiye'ye geçişi, normal bir Türk vatandaşının Suriye'ye geçişi mümkün değil. O halde orada Suriye devletine karşı isyanda bulunan ya da oradaki karışıklıktan dolayı Türkiye'ye gelen insanlar var. Dolayısıyla karşı taraf, yani Suriye tarafı muhaliflerin kontrolünde, zaten bu tarafı da bizim kontrolümüzde, yani Türkiye'nin kontrolünde. O halde burada mesela bazı yandaş medya şunu söylüyor. Buradaki bu aracı patlatan güç Suriye devleti diyor. Çok saçma bir görüş. Niçin saçma bir görüş? Bu kadar açık söylemekte yarar var. Çünkü Suriye devleti kendisine Türkiye'yi saldırtacak bir harekette bulunması için aklını yitirmiş olması lazım.
Evet.
Evet.
Ki Esad her fırsatta Türkiye ile dostluk mesajları veriyor. Türkiye ile ilişkilerini sıcak ve iyi bir zeminde tutmak istiyor. Dolayısıyla Suriye devletinin bunu yapmış olmasını söylemek için hakikaten saçmalamak gerekiyor. Bunu belirttikten sonra şu tespitleri de yapalım. Biliyorsunuz bu bomba yüklü araçlar Afganistan'da patlar. Bomba yüklü araçlar Irak'ta patlar. İşte şimdi bu bomba yüklü araçlar Türkiye'de patlamaya başladı.
Türkiye'de patlamaya başladı.
O zaman Afganistan'da bu bomba yüklü araçları kim patlatıyorsa, Irak'ta bu bomba yüklü araçları kim patlatıyorsa, Türkiye'de de bu bomba yüklü araçları onlar patlatıyor sonucuna varmak herhalde çok zor olmasa gerek. Çünkü burada Hükümetin, AKP hükümetinin netice itibariyle bir çeşit terörizmi, bir çeşit bomba yüklü patlayan arabalar belasını ülkemizin üstüne, ülkemizin üzerine sardığı sonucu var. Çünkü apar topar 3 tane bakan gidiyor. Yapılan kısıtlı incelemeyle beraber hemen kamera karşısına geçip açıklama yapmak zorunda kendilerini hissediyorlar. Şimdi burada sorulacak başka sorular da var. Bu soruları sorduğumuz zaman bu olayın arka planını görebilmek yine mümkün olabilir. Onlar şu: eğer oradan karşı tarafta muhalifler kontroldeyse, bu tarafta da Türkiye kontroldeyse, o halde Türkiye ile Suriye'nin savaşmasını, Türkiye ile Suriye'nin kapışmasını kimler istiyordu? Amerika Birleşik Devletleri istiyordu, Avrupa Birliği Devletleri istiyordu ve İsrail istiyordu. O halde buradaki karışıklığın sonucunda elde edilecek olan menfaat kime aitse bu olayın arkasında da o güçlerin parmağını olduğunu söylemek için herhalde kahin olmaya gerek yok. Şu soruları ben sormak istiyorum bu vesileyle ve toparlamak istiyorum. Bir defa hükümetin şu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Türkiye'de özellikle Gaziantep'te isyancılar çok sayıda bomba imalathanesi kurdu. Bu bilinen bir gerçek. Kamuoyunda bu biliniyor. Bu bomba imalathanenin kurulmasına AKP hükümetinin müsaade etmesinin arkasındaki gerekçelerini, bu soruyu cevaplaması gerekiyor. Peki bu bomba acaba Suriye'ye nakledilirken mi patladı, patlatıldı? Bu sorulara cevaplaması gerekiyor. O halde hükümetin de bu Gaziantep'te bomba üretimine nasıl izin verdiği veya parantez içinde göz yumduğunu da irdelemek gerekiyor. Bir başka soru şu. Madem kapı Türklerin geçişine kapalı, öyle ya. Yani siz veya ben veya sıradan bir Türk vatandaşı gidip eline pasaportu alsa, Cilvegözü kapısından karşı tarafa geçmeye kalksa böyle bir geçiş yasak. Böyle bir geçiş daha önceleri birçok ticaretin yapılmış olduğu, akrabaların gelip geçişmesine müsait olan kapı şu anda artık böyle bir vazifeden çok uzak ve kavgalı bir kapı pozisyonunda. Üçüncüsü, acaba patlamanın gerçekleştiği minibüs Suriye'ye insani yardım malzemeleri taşıyan araçların arasında yer aldığı ifade ediliyor. O zaman bu araçlarla acaba Suriye'ye bomba nakli mi yapılıyordu diye de bir soru insanın aklına geliyor. Bir başkası, şimdi oradaki bombayı patlatan kişilerin işte iki kişisinin Suriye kaçtı, bir kişisinin Türkiye kaçtığı yönünde bilgiler var. O zaman şu soruyu da sormak gerekiyor. İstihbarat elemanlarının görüntü vermediğini biz biliyoruz. Artı bir Suriye istihbarat elemanı bu işi yapmış olsa Türkiye'nin niçin kaçsın? Bir soru sormak, çıplak bir soru sormak gerekiyor. O halde sonuç olarak AKP hükümeti tarafından neticede kendi ülkesinde bomba patlatılan bir ülke haline dönüştürüldük. Dolayısıyla AKP hükümetinin bu anlamda bir sorgulanması gerekiyor.
Ve Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, İsrail izinde ve peşinde giden Türkiye hükümetinin Suriye ile, Suriye hükümetiyle, Suriye devletiyle bir alışverişi alıp veremediği olmamasına rağmen, Suriye halkıyla Türk halkının bir alıp verememesi olmamasına rağmen, kraldan çok kralcı kesilen bir AKP hükümetinin bu vesileyle, bu patlayan bomba vesilesiyle sorgulanması gerektiği kanaatindeyim. Şimdilik yapacağımız yorumlar bu kadar. Teşekkürler.
Sayın Kaplan, çok güzel, net açıkladınız. Verdiğiniz örneklerde çarpıcıydı. Çünkü kimsenin dilemediği özürü dileyen Suriye, bir taraftan bakıyorsunuz Pakistan, İran ve Irak'ta patlatılan araba bombaları. Bu örnekler herhalde izleyicileri düşündürecektir. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.